Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Hepinizin 1 Mayıs'ını canı gönülden kutluyorum. Emekçilerimizin bayramı. Tören alanlarında olmayı isterdim. Ama bugün çok yoğundum. O yüzden olamadım. Herkesi tekrar tekrar kutluyorum arkadaşlar. Bayramımız hayırlı olsun. Şimdi bugün açılımda yaşadığınız şu anki durumu, ilişkinizdeki şu anki durumu ve olası gelecek sürecine bakmak istiyorum. Ne yaşıyorsunuz? Ne yaşayacaksınız? Bunları görmek istiyorum. Tabii önce enerjiyle bunu görmek lazım. Daha sonra sürecinizi olaylarıyla, duygu düşüncelerle alacağız. Fakat önce bir niyetimizi alalım. Zamansız zamana. Evet, ben niyetimi aldım. Sizler de niyetlerinizi aldınız. Yaptığınız beğeni yorumlardan dolayı teşekkür ediyorum. Yeni gelen abonelerime de hoş geldiniz diyorum. Mayıs'a girdik. Artık sürecimiz bizi sonlara doğru götürüyor. Şimdiki enerjimizi bir görelim. Daha sonra sonraki enerjimize bakacağız. Kartlarımı ben bir hazırlayayım da ondan sonra devam edeyim arkadaşlar. Şimdi ve olası gelecek. Aranızdaki ilişkide şimdi ne oluyor? Duygu, düşünce, olası gelecekte ne olacak? Bu yakın gelecek olur, uzak gelecek olur. Olası gelecek deyince yarın bir saat sonrasında başlar mesela. Öyle düşünün. Evet. Eylemliklerine sonra bakacağım. Evet. Burası şimdi. Duygu, düşünce, duygu, düşünce. Evet, bir de buradan alalım.
Tabii tarot klasiklerini almadan olmaz. Bugün biraz daha aklımızdaki kişilerin enerjilerinde rahatlık var sanki. Öyle görünüyor. Evet, buraya bir tane işaret kartı almak istiyorum. Bu şimdinin, bu da olası geleceğin. Burası eylemlik noktasında görelim. Şimdi olası gelecek. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar hepsini? Evet, görünüyormuş. Söyledik. Evet. Bir de şimdi enerjilerine görelim. Şu anın enerjisi. Olası gelecek enerjisi. Onu da aldık. Bütün kartlarım görünüyor sanırım. Evet, harika. Nereden başlayalım? Bugünün enerjisinden başlayalım, değil mi? Şimdinin aranızdaki ilişkideki enerji. Wow. Bu kilitin açılması dönemi. Demek ki kafesten çıkan bir aşk var. Arkadaşlar buradaki aşkta gerçekten bir süreç başlamış. 33 rakamı, bir ruh ikizi, ikiz alev. Yani bir ruh bağınız olduğunu bize açık açık burada söylüyor. Bu kapıyı aralamaktır. Kafeste kapatılmış kalbin artık o kafesten çıkma dönemidir. Aktifleşen bir enerji var aranızda ve bu aktiflik aşkla ilgili. Tetiklemeler daha çok eril enerjide başlamış. Yani eril enerji kendini aşka açmış diyebilirim enerji olarak. Çok güzel göründü burada. Biraz gücü ego yönünden kullanıyor desem de hayır. O imparator olan ya da imparatorça neyse, kadın ya da erkek, burada o gücünü artık aşk için kullanacak. Bu kapıyı aralamak, bu kafesten kalbini çıkarmak için kullanacak. Bravo buna. Peki işaretini alalım. Bugünün dostluklar. Bunu da işte nerede yapıyor? Şu anda belki arkadaşlarla bir arada. Onlarla konuşuyor. Onlarla bu aşkı tartışıyor. Belki sizinle ilgili bazı konuları konuşuyor. Sizinle ilgili olmasa dahi o aşk konusunda artık cesarete geldiği, özgüven kazandığı arkadaşlarla bir arada olduğunu söylüyor.
Bu aralar oradan buradan belki laflar gelebilir size bu konuştuğuyla ilgili. Gelmiyorsa, ortak tanıdıklarınız varsa belki olabilir. Ama o yoksa dahi, eğer öyle bir konuşma yapmıyorsa da dahi aşk üzerine artık kendi kalbini açması gerektiği bir sürece doğru işaretler veriyor burada bize. Anlayacağınız şu anın enerjisinde aktifleşen güzel bir konumuz var. Bunu da arkadaşlarıyla paylaşıyor. Oradan cesaret alıp hareket etmek adına tabii ki şu ana kadar tıkadığı bütün süreçleri burada açma derdinde olduğunu söyleyebilirim kendisinin. Evet, burası duyguydu. Duygularını görelim bakalım. Aranızdaki ilişkide duyguları görelim. Yaz ayına doğru bir hareketlenme var mı? Var. Aa, buraya iki tane gelmiş. Şimdi arkadaşlar, yaz, vazgeçmek, uzaklaşmak, güven ve iletişim ve aklımızdaki kişinin artık kararlılığı. Burada şunu söylemeye çalışıyor duygularda. Yaz ayına doğru burada bir güven duygusu oluşacak arkadaşlar. Bu arkasını dönen bir dişil enerji var. Bu sizsiniz. Vazgeçmiş olacaksınız. Belki uzaklaşmış olacaksınız. Bakın uzaklaşma. Artık iletişimde azalma, soğukluk. Aranızda iletişimi olanlar var. Ama bu artık öyle bir bıkkınlık verecek ki o iletişimi olanlara demek ki uzaklaşma ve soğukluk enerjisine geçeceksiniz. Anladığım kadarıyla. Ve bunu seçtiğinizde de aklınızdaki kişi artık kararlı bir şekilde bu iletişime geçmek adına. Bakın güç beşlisi. Belki Mayıs ayı. Anlatabiliyor muyum? Böyle güneşli bir hava. Öyle bir süreç. Bu güven duygusunu onda oluşturacak. Çünkü aksi takdirde bu duygulardan sizin tamamen uzaklaşıp gideceğinizi, vazgeçeceğinizi düşünecek bir eril var. Bu eril enerji iletişim kurarak bu zaferi kazanmak isteyecekmiş. Duyguları böyle. Yani harekete geçti konuştu anlamında söylemiyorum. Burada duygular en azından sizin tavrınızın, bakın burada vazgeçen, artık bağlanan bir durumu bırakmak. Siz çok bağlısınız ya, bakın dişil enerji. Kendini burada zincirlemiş. Bakın yine de bir bağlılık var. Alışılan bu süreçten artık vazgeçmek, atlamak istiyor. Gitmek istiyor. O bağı da koparamıyor ama. Onu da söyleyeyim. Bakın burada bir bağdan da bahsediyor. Peki yine de aklımızdaki kişi de bunu sizin ondan vazgeçtiğiniz noktasında algılıyor. Evet.
Ve diyor ki hayır ama hemen atlamalıyım. Bakın buraya atlıyor. Burası boşluk. Daha önce buna güvenmiyordu. Ama burası akaşik. Yani evren. Evren ne ilahi sisteme güvenmesi lazım. Bu akışta artık bu güveni hissederek atlamak zorunda kalacak. Bu da Mayıs ayı olabilir. Güç beşlisi 5. ay olabilir bu Mayıs ayı. Ve yaz ayına doğru bu süreçler tamamen kendisini netleştirecekmiş gibi görünüyor duygusal olarak. Yani şu an öyle bir süreçten geçiyor duyguları. Tabii bu ileriki aşamayı burada göreceğiz. Ama duygularında belki geçmişte 5. ayda başladı sizin uzaklaşmanız ya da sizden uzaklaşması. Bu güven duygusunun gitmesiyle birlikte oldu. Yani ya da 2025 yılında başladı. Ocak ayında, Şubat, Mart, Nisan neyse. Her şey olabilir ya da 5 yıl önce başladı. Bir yaz ayına tekabül ediyor olabilir bu. Ve bu süreç artık halloluyor. Nasıl halloluyor? Burada aşka doğru yeni bir rota çizilmeye çalışılıyor. Düşünceye bakalım. Düşünceler salınmış ve dönüşüm enerjisi içerisinde. Baş melek Gabriel. Salıvermek, kelebek, politika ve kader. Artık arkadaşlar kaderde bir şeyler değişiyor mu? Tabii ki değişiyor. Şimdi azat etmek. Neyi azat ediyorsunuz? Artık olayları akışına bırakma süreci. Ne zaman bu başlamış? Tabii buna bir tarih vermesem de bu dönüşüm enerjisine geçilmiş. Bu salıvermeyle birlikte. Arkadaşlar çok fazla geçmişte tavırlar matematiksel olarak belirlenmiş, mantıksal davranılmış olabilir. Zaten burası düşünce, mantık enerjisi. Ama diyor ki kader çarkı aktif. Kader çarkı olumlu bir sürece doğru bunu götürüyor. Nedir olumlu süreç? Dönüşüm. Tamamen kendini olgunlaştırmak ve büyümek enerjisi. İlkbahar gibi tazelenmiş olmak. Bu ilkbahar döneminde bu olgunlaşma sürecine girilmiş olabilir. Evet, taze bir enerjiyle. Bu Mart ayında başlamış olabilir. Mart, Nisan, Mayıs ilkbahar dönemi. Ve Mayıs ayında da bu süreci şu anda yaşıyorsunuz anladığım kadarıyla. Yani artık süreçte bir akışına bırakmak, duygularda da var zaten. Arkanıza dönüp gitmek vardı ya, akışına bırakmak. Burada da aynı şekilde bir azat etme, salmak durumu var. Zaten meleklerimiz kesinlikle bu konuda size destekler. Onu söyleyeyim. Ve dönüşüm ve yenilenme sürecine bahar ayında girmiş olabilirsiniz. Çok politik bir süreçten geçtiniz. Strateji yapıldı. Tavırlarda, davranışlarda ama iki taraf için de bu geçerli. Sizler de gitti gösterdiniz, gidemediniz.
Bir şeyler yaptınız sosyal medyalarda, orada burada. Onlar da yaptılar ve da hiç sustular. Hiçbir şey göstermediler. Hepsi bir politikaydı burada. Maskeler artık çıkıyor. Maskeler artık burada dönüşüm enerjisiyle ortadan kalkıyor ve kaderde bir değişim başladı mı? Başladı. Bu düşüncelerde. Duygularda da başlamış zaten, düşüncelerde de. Zaten burada işareti ve enerjiyi de aldığımıza göre eylemini bir görelim bakalım. Şu an bir eylem var mı onlarda? Şu an biraz egolar noktasında çatışmalar yaşanıyor. Evet, diyor ki, evet zaten dönüşüm enerjisinde ya. Şu an egolar konuşuyor. İlişkide egosu konuşan taraf belki en fazla karşı taraftır ama sizlerin de ego yaptığı bir süreç var artık herhalde. Görelim bakalım. Evet, egolar parçalanıyor burada. Bu dönemde. Zaten dönüşümde egonun yeri yok. Ruhsal bir dönüşüm büyüme gerektiriyor. Ego güçsüzlük demektir, acizlik demektir. Bu yüzden bu egolardan çıkılarak mutlu bir sürece doğru adım atmak noktasında değişime girilmiş mi? Girilmiş. Arkadaşlar, gerçekten şu an geçmişin bütün yüklerini arındırma sürecindesiniz. Aklınızdaki kişiler bu konuda kendilerini motive etmeye başlamışlar. Zaten o dönüşüm enerjilerini de aktif olarak hissedebilirsiniz de hissetmiyorsanız dahi bunların işaretlerini bir şekilde alacaksınız. Bu arkadaş kadın ya da erkek artık oradan atlamak istiyor. O güven duygusunu hissetmek istiyor. Kendine olan güven. Bir de ilişkinin kendi içsel bir dinamiği var. Buradaki güven duygusu. Yani ilişkiye güvenmediniz, iki taraf için de geçerli. Artık bu güven duygusu yavaş yavaş yaz ayına doğru bu aydan başlıyor. Bakın bu ayla ilgili beşli bir zaman diyor çünkü. Ya da 2025 yaz ayı öyle diyeyim. Bu güven duygusu oluşmaya başlayacak. Eğer ki bu güven duygusu yitimi 2025 yılında olduysa, Ocak, Şubat, Mart ya da 5 yıl önce olduysa ya da nasıl diyeyim 5. ayda ya da 5 ay önce olabilir. Ama bu süreç halloluyor artık. Bu güven duygusunda girilmeye başlanmış. Tamam. Olası gelecek duygularını görmeden önce enerjisine bir bakalım. Yolculuk dedi bize enerji. Bu yolculuk ikili bir zaman. Neymiş? Bir görelim. Ne yolculuğuymuş? Ruhsal mı yoksa maddesel mi? Bir görelim.
Heh, çok güzel. Bu yolculuk adalet yolculuğu. Kimisi için ruhsal, kimisi için adalet dönemine gidecek. Mesela evliler için artık adalete gideceği bir yolculuk. Demek ki bir mahkemelik süreçlere, adaletin elde edilmesiyle ilgili bir sürece doğru gidilecek. Burası ikili bir zaman. Belki 2 ay içerisinde başlayacak. Belki ayın 2'si, 12'si, 22'sinde başlayacak. Bilemem ama bu yolculukta şöyle bir süreç var. Diyor ki geçmişte çok fazla haksızlığa uğranmış olabilirsiniz. Burası sizi adalete doğru götürüyor. Yani bu ilişki için adil olan size geliyor demek istiyor. İşaret neymiş? Bu amaca yoğunlaşılacakmış. Bakın dün 30'uydu. Bugün ayın 1'i. Şimdi bu amaca doğru bugün verdiyse demek ki dün akşamdan bu yana bu amaç doğrultusunda işaretler alıyor olabilirsiniz. Ya da aklımızdaki kişi bu işaretleri bu amacına doğru yöneltmeye başlamış olabilir. Onun üzerine şöyle diyeyim, hiçbir şey tesadüf değil. Bu çıkan şeyler de karşınıza tesadüf değil. Yaşamın derinlemesine incelemek lazım. Ona göre neden burada olduğunuzu öğrenmeye çalışmak lazım. Ve burası diyor ki bu yolculuk neymiş? Yaşam amacına yoğunlaş. Amaç tamamlanmak. Amaç bu ilişkinin tamamlanması. Başka bir değil. Çünkü buradaki olası gelecek sizin süreciniz. Evlilik, ortaklık, aile olmak, aile içinde kardeşlik, anne baba neyse bu ilişki kiminle yaşıyorsanız. Burada tamamlanmanız var. Demek ki bu amaca doğru yoğunlaşacak ki adaletli bir şekilde artık ektiğinizi biçeceksiniz. Öyle görünüyor. Karşı taraf ne ektiyse onu biçecek. Çünkü çok fazla haksızlıklara uğrattı. Bu süreçte artık ekilen siz mağdur olan tarafsanız, kurban olan demeyeceğim, kurban kimse yoktur hiçbir zaman. Burada bekletilen ya da işte bu aşkı önemsiz gösterilen bir süreçte olan siz artık adaleti hak ediyorsunuz. Öyle diyelim. Duygular ne alemde? Zihinler temizleniyor. O kadar güzel ki. Bakın, irade, bilgelik ve zihin ve zihin, bilinç. O kadar güzel. Direnen, direnen, şu ana kadar sürekli direnen bir yapıdaydınız arkadaşlar. Çünkü siz azizeydiniz. Tamam. Azize olan kişi sessizliğinde, kendi içinde bir sürece doğru ilerler. Tertemiz. Sezgileri güçlüdür. Kendi önemlidir. Yaşadığı olaylarda bakış açısı daha nettir. Gelişmiştir diyeyim. Şimdi buradaki süreçte ilişkinizde bir çözüm var. Bu çözüm nasıl geliyor biliyor musunuz? Duygularda artık net olmak. Çünkü akıl çok karışıyormuş. Buraya Kalbe, buraya biz duygu sorduk ama akıl çok karışıyormuş. Çok karışık olduğu için akıl kalbi etkiliyormuş. Ama diyor ki burada artık irade gücü geliyor. Bilinç tertemiz. Sıfırlanmış. Bir bilinç kalbi etkileyemeyecek artık bu noktada. Kalp kendi kararını burada veriyor. Ne için? Çözüm adına veriyor. Artık direnmek yok. Karşı koymak yok. Neye gösterilecek bu direnç, bu karşı koyma olayı? Sizin dışınızdaki her şeye. Kendi iradesini kullanabilecek. Buradaki direnmek dediğimiz şey onu etkileyen, belki aklımızdaki kişiyi, belki sizi ya da bu ilişkiyi etkileyen diğer etmenlere karşı direnmek. İşte bu bilinç temizlendiği için kendi iradesini kullanabilecek bir kral. Yani eril enerji diyeyim burada, çünkü taç bunu veriyor. Bu eril enerjiler artık bilgeliğe kazanacaklar ve kendi irade gücünü kullanabilme noktasına geleceklermiş ki bu da çözümü getirecek. Siz bir şey yapmıyorsunuz. Bakın siz azizesiniz. Duygularınız bu anlamda hak ettiğini alacak. Evet. Düşüncelere bakalım. Düşünceler nedir biliyor musunuz? Erginlik, hüzün, hicap, Hilarion ve kılıç beşlisi. Şimdi arkadaşlar burada gerçekten yanlış alınan kararlar varmış. Bu alınan kararlar yüzünden hepsi bir savaş hali varmış. Bu savaş artık bitmeli. Belki bu savaşı hayatındaki kişilerle yaptılar. Size gelebilmek adına. Ya da sizinle yaptılar. Yine beşli bir zaman. Bakın farkında mısınız? Yine burada beşliydi. Yine burada beşli. Beşli zamanda artık bu savaştan çıkmak var. Burada da vardı zaten. Yaz ayına tekabül ediyor olabilir. Ya da 2025'in yaz ayı da olabilir. 5, 5, 5. Öyle bir süreç ki bu zamandan artık çıkmak. Bu Mayıs ayı diye ben kodlayayım. Hatta ayın 5'i diye kodlayalım. Artık bu savaş fark ediliyor. Ne olduğu anlaşılıyor. Bu savaştan arkamızı dönüp çıkıyoruz ilişki olarak. Bu daha çok aklımızdaki kişinin yani eril enerjinin arkasını dönüp gitmesi, kendini bu alanda özgürleştirmesi diyelim. Çünkü niye biliyor musunuz? Onaylamadığı ve hoş görmediği bir durumun içinde. Şu anda. Bu aşka sahip çıkamamak, burada kalmak onu yıpratıyor, ona utanç veriyor. Aynen.
Bu durumu çok fazla sorguluyor, bu durumu istemiyor. Bu yüzden zaten burada artık odaklandığı şey 5. ay, belki bu ay arkasına dönüp gideceği bir süreç. Çok fazla hüzün var, çok fazla kederli bir süreçten geçiliyor. Kalp kırıklıkları var. Ya mutsuz, o kadar yüreğinden içine dökülemiyor, gözyaşları var ki. Ama diyor ki burası düşüncelerde artık erginleşmek, olgunlaşmak. Taptaze bakıyor size. Bakın siz burada çiçekli açmışsınız. Dişil enerjiler. Onların bakış açılarında artık bu ilişkiye farklı bir noktada görmeye çalışmak var. Arkadaşlar düşünceleri ve duygular açısından olası gelecek bu Mayıs diyelim. Enerjileri tertemiz. İçinde bulundukları o süreçten kesinlikle kendilerine arkalarına dönüp çıkacakları bir nokta var. Ve sizinle güzel erginlik noktasında büyümüş olarak ruhsal iradesini kullanabilecek güçte bir süreçte bir yola devam var. Peki bunlar duygu düşünceydi. Tamam. Enerjiler de çok güzel, işaretler de çok güzel anladık. Eylem. Eylem neymiş biliyor musunuz? Eylem artık yüklerden kurtulmak. Aynen bu yükler birçok yük olabilir. Çocukların yükü olabilir. Çocuklarını evlendiriyorlardır. Çocukları karşı geliyordur. Nasıl diyeyim, ya da çocuk kaybetmişlerdir. Ya da çocuk istemişlerdir de ya da sizin çocuklarınızı kabul etmemişlerdir. Neyse, çocukla ilgili bir süreç olabilir. İkincisi, kendisi gerçekten sorumluluk aldığı noktada fazladan sorumluluk almış olabilir. Bu ilişki çok yükü kaldırmaz. İkinizin dışında başka yükler var. O yüzden burası artık eylemsel anlamda hayatlarındaki o yüklerden, kendi getirdikleri yüklerden de ya da şu anda hayatlarında bulunan yüklerden de kurtulma dönemi. Olası gelecekte kurtuluyorlar mı? Kurtuluyorlar. Üzerine atalım. Bakın bugün yeni ay. Yeni ay dönemindeyiz ve bu yeni ay döneminden artık bu süreçte kurtulmalar gerekiyor. Yanılmışlar. Şimdiye kadar korkmuşlar, endişe duymuşlar, yapamamışlar ama artık kurtulmaları gerekiyor. Bakın yükler, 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 kılıç, değnek onlusu, değnek onlusu görüyorsunuz değil mi? Bu korkularından kurtulmak. Bu yük onların korkusu. Belki mahkeme korkusu. Bakın mahkeme korkusu da var. Verip vermemek konusunda, ne olacağı konusunda ya da yüzleşmek korkusu. Şimdi bunların hepsi artık gerçekleşiyor. Eylemsel olarak somut bir başlangıca doğru götürüyorlarmış. Bunun üzerine bir tane daha buradan kart atmak istiyorum da. Şuradan.
Somut bir başlangıca doğru gitmek dedi. Bu başlangıç sizinle görüşmeler yapmak, yan yana olmak, karşılıklı duyguları aktarmak olabilir. Bu kalpteki tezatlıklarla ilgili bir sürecin artık hareketlenmesi, bitmesi. Kalpte tezatlık savaş gibidir diyor. Evet, bu yüktür. Bu savaş büyük bir yüktür. Bu tezatlık işte dediğim gibi bir sürü şey düşünüyor aklında. Ama diyor ki Allah refah versin, o zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Burada amaca ulaşmak adına koşturup gelen bir eril enerji var. Gecikmeden bunu yapması gerekiyor ki bunu da başarısını sağlayacak mı? Evet. Hızlı bir şekilde yapacak bunu. Ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım. Altılı bir zamanda bu zafer elde edilecek. Belki bugünden başlayacak da bu süreç Haziran ayında zafer olarak dönüşü olacak. Evet arkadaşlar, gerçekten bu süreçlerde gördüğüm kadarıyla aldığım bütün bilgilere göre süreciniz çok güzel gidiyor. Bugünden yarına. Umarım ki bir an önce herkesin hayatında mucizeler bu şekilde gerçekleşir. %90'ınız bu şekilde eminim ki karşılaşacaksınızdır. Ama %10'u adaleti elde ettikten sonra bir yolculuğa başlayacak. Yeni bir yolculuk. O da eminim ki yeni bir hayat. El üstünde tutulacağı bir süreç. Kendinin değerini bildiği bir kişi bu noktada hareket edecekler. Evet arkadaşlar, alın kabul edin. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki açımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.